-1 aldın diye hayır. Oh. Merdiven düşüyor. Oley. Uykum geldi ama okuldan geldim. Üf, ben de yatmaya gideyim, zaten okuldan geldim. Okul niye var? 2 gün sonra. Ay, artık gelelim. Çocukların odasına. Pardon. Arkadaşlar küçük bir kaza yaşandığından özür dileriz. Oyamaz, ben bunu nasıl ödeyeceğim şimdi? Evet. Kalbimi kıracak, seni beni kıracak, seni beni sevecek, la la la. Kalbimi kıracak, seni beni kıracak, seni beni sevecek, la la la. Kalbimi... Abla! Ne oldu? Şunun sesini biraz kısar mısın? Kızar mı? <laughs> Kısar mısın? La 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 la. Öf, abla abla abla. Bak senin bir sınavdan kopya çektiğini söylerim anneme. Hangi sınavdan? Hani kopya çekmeye çalışmıştın ya. Onu söylerim. Of, peki. Kalbimi kıracaksın. Beni kıracaksın. Çocuklar çocuklar. Bismillah. Sen de geldin baba şimdi. Oymaz, ben bu borcu nasıl ödeyeceğim? Bırak borcumu orada da babam geldi. O paket var. Açın bakın. Neler neler aldım size. Ah, açılmıyor. İnanmıyorum baba, o istediğim o dev örümceği almışsın oyuncak. İstediğim o oyuncak dev örümceği almışsın. Wow, çok güzel bir kalemmiş bu. Bu ne? <laughs> Çok güzel. Uf, çok güzel bu. Hemen açmalıyım. Şunu da şuraya koyayım. O da senin kalemin galiba. Evet. Benim kalemim. Kalem çok güzel. Şuraya.
Çantamıza koyarız. Bu ne? Oo, boyama kitabı. Peki. Boyama kitabı deyince sadece harfleri boyayacağız. Bunlar harf değil, süs. Bakın. Süsler. Evet, harf değil onlar, evet. <laughs> Yanlış görmüş. Neyse, biz çantamızı getirelim. Buna da eşyalarınızı koyun. Bunlar ne? Ay, gardırop ve televizyon çok güzel. Ben bunları koyacağım. Eşyaları da buraya koyun. Peki koyalım hadi. İçinde top var yalnız abla. Olsun. Şunu şuraya koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Eşyalarımı da toplayayım. Şu şurada kalsın. Bu da burada kalsın. Bunu açacağım. Peki ben de biraz müzik dinlemeye devam edeyim. Abla müziğin sesini iyice aç. Çünkü kutu açarken müzik dinlemek daha da iyi oluyor. Peki. Kalbimi kıracak, seni beni kıracak, seni beni sevmeyecek. <laughs> Karsan no. O ne demek ya? Laf değil o, bir söz. Yani laf değil, sadece kendileri öyle bir şey uydurmuşlar. Peki. La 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 la. Of. Son.